Az önce konuştuğuma devam ediyoruz. Konuğum Teoman. Sayın Bayrak Yıldızı çıktı. Teoman'ın son kitabı, romanı. Aslında hem kitabı konuşuyoruz, kitabı konuştuk da ama ben Teoman'ı yakalamışken çok da özlemişim. Uzun süredir böyle o programdan damağımızda kalan şeylerden de birazcık bahsedelim istiyorum. Yeni olup bitenlerden de. Bu yapay zeka meselesini konuştuk. Herkes de çok merak ediyor. Seni şey endişelendiriyor mu? Bir gün reklamdan önce sordum ama yapay zekanın çıkıp acayip iyi bir Teoman şarkısı yapması.
Çok iyi olur. <laughs> Şöyle bir şey var. Bak, verilere de hakimim aslında o konuda. Spotify verilerinde şöyle bir şey var. Günde 100 bin şarkı ekleniyor. Nasıl bir şey? Yani bu yapay zekayı işin içine soktuğun zaman onu 1 milyona da çıkarırsın. Kim dinleyecek ama? Yani artık üretime ihtiyaç olmayacak bir dönem geliyor. Senaryoyu yazdırıyorsun. O senaryoyu hadi çek diyorsun, onun filmini çekiyor. Birdenbire akılları durduracak bir yere doğru gidiyor. Artık hiçbir şeye şaşıracak değiliz.
Karşılığı olmayan bir arz var, olacak diyor.
İnanılmaz bir yere gidecek. Biraz evvel bahsettiğim gibi bu yerde iş kolu şey çok önemli tabii ki. Yani ben artık sanat, sanat, sanat diye dolaşan uzun yıllardır o kişi değilim artık. Sanat değil, Türkiye'nin ekonomisi çok önemli geliyor bana. Kendi ekonomim değil, ben hallettim. Ama bu ülke eninde sonunda kalben bağlı olduğumuz ülke. Bu ülkenin ekonomisi iyi olmazsa çok zor yerlere gidecek. Dünyanın en güçlü ülkeleri bile panik halinde. Türkiye'nin biraz daha şey olması gerekiyor. Geleceğin dünyasına ekonomik anlamda kendini hazırlaması gerekiyor. Yapay zekada şöyle bir şey söyleyeyim. O yapay zekaya girdiğimde minicik şeyler bir örnek vererek anlatacağım. Yapay zeka ChatGPT 4 vardı. Bu geçen hafta 10 gün evvel bir üst versiyonunu yayınladı. Bir üst versiyonunu yayınladı. Öyle bir şey oldu ki Amerika'daki teknoloji şirketlerinden bir sürüsü boşa düştü. Yani bu yapay zeka ile uğraşsan bile boşa düşüyorsun. Acayip bir yere geliyor. Benim kafamın almadığı, zaten genel şeyler söylüyorum ben burada. Kim bilir bu işi bilenler ne kadar fazlasına hakimlerdir bu işin. Yani yapay zekada çok başarılı olan bile yapay zekadaki gelişme nedeniyle boşa düşüyor.
Öyle bir hız. <clears throat> Yakalamak mümkün değil ama.
İnanılmaz bir şey. İnanılmaz bir şey.